Şöyle şuraya gitsem bence onları daha iyi görürüm. Beni gördü galiba. Tamam, bir gitti. Dostlar bugün sizlerle birlikte sadece gizli yerlerde pusarak oynamaya çalışacağız. Bakalım birinci olup rank kasabilecek miyiz? Neler başımıza gelecek? Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi uçağımızın güzergahı tam köprülerin olduğu yerden geçtiği için hemen şuradaki en yakındaki meydana atlayalım. Daha sonrasında Galata Kulesi'nde pusu yaparız. Daha sonrasında köprülerde pusu yaparız. Mavi alan nereye giderse oralarda pusu yapıp birinci olmaya çalışacağım. Hatta ilk atladığım mahallede pusu yaparak başlayabiliriz. Hemen şöyle oraya doğru gidiyorum hatta. Galiba buraya ilk ben indim şu anda. Başka kimse gözükmüyor. İndiğim gibi yukarıya bakacağım. Şu anda bir silah bulsak yeterli. Ha, gelenler var, tamam. Vursak güzel olurdu be. Neyse tamam, şimdi karşı tarafa geçip pusu hazırlamam lazım. Hemen ben geçerim galiba bu trambolinle karşıya. Aa, yetişmiyor. Tamam neyse, yürüyerek geçeriz artık, yapacak bir şey yok. Hemen rakipler bizi görmeden yukarıya doğru çıkalım. Aha, görmüş bile birisi. Tamam, bu gitti. Tamam, güzel. Dostlar bu arada bugünkü bu videoda gerçekten çok eğleneceksiniz. Çünkü hem pusu yapacağız hem de gameplay tadında bir video olacak. Benden hep istediğiniz gibi. Hatta ilk pusumuzla hemen şöyle başlayabiliriz. Şimdi karşıda rakipler vardı. Tamam, bir gitti. Hemen bunu öldürelim, arkadaşları kurtarmasın. Başka karşıdan da ateş sesleri geliyor. Güzel. Bunu zaten düşürmüştük. Bunu da hemen öldürelim. Tamam, bu da gitti. Güzel. Aha, şu karşıda da botlar birbiriyle savaş içerisindeler. Geliyorum kardeşim yanınıza doğru. Ulan öldürmeseydin keşke ya. Bak moralim bozuldu, ateş bile edemedim sana. Galata Kulesi'ne mi gitsem? Aynen. Aa, oraya birileri indi. Bir kişi indi de demek ki arkadaşları da orada olabilir. Hemen şöyle çatılardan ikinci pusumuzu da gerçekleştiririz. Şu yan tarafta bir olaylar var. Bot mu o, gerçek rakip mi bilmiyorum ama. Aa, gerçek rakip, gerçek rakip bu. Birkaç kişi mi var orada? İki kişi var sanki orada. Anlayamadım. Neyse düşürdük. Şimdi aşağıdaki rakip ne yapacak onu bekliyorum ben. Bunlara odaklanırken yandan gelip vurabilir beni her an. Şuralardan bir yerden kaçmaya çalışıyor bu ama nerede bir türlü bulamadım. Tamam, bu da gitti. Başka şuradan bir bot geliyor. Tamam, bu da gitti. Şu arka taraflardan da bir sesler geliyordu ama bir buraya da bir bakalım. Ulan motoru direkt rakip gördük ya. Şu çatıyı hemen çıkarsak güzel olur. Aa, kulübenin orada birisi var. Kardeşim sen orada mı saklanıyordun bakayım? Sana güzel bir tane molotofum var. Dur. Hemen şöyle.
Ulan bir türlü ayarlayamadım. Tamam tamam. Şimdi içeriye girer molotof. Yanmadı. Yansa çıkardı. Neyse, bomba en garanti yöntem demek ki. Zaten tak diye içeriye giriyor bomba buradan. Hemen şöyle kardeşim, güle güle, kendine çok iyi bak. <laughs> Tamam, bu da gitti. on kilimizi aldık. Hemen Galata Kulesi'ne gidelim şimdi. Ulan Galata Kulesi'nde de bir kere rakip olmasın. Bir kere şaşırt beni ya. Her zaman mı rakip olur anlamadım. Her zaman burası dolu oluyor. Hemen bakalım. Aa, merhaba kardeşim. Görmedin mi lan beni hala? <laughs> Neyse, hiç riske atmayayım. Evlerde başka rakipler de olabilir. O yüzden şöyle pusularımızı yapa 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 rakipleri buradan öldürürüz. Ve daha sonrasında köprü pususu atmaya gideceğiz. Aa, bu içeriye girdi. Tamam. Ah be, çok az canı var onun ya. Neyse, bir tane de bomba sana geliyor kardeşim. O kulübedeki rakibi hiç unutmam. Aynı şekilde sana da bir ölüm geldi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Acaba içeride başka rakip var mı? Vay bak, bu demek ki iki kişi değil, iki düşman var şu anda. Tamam, bunu da öldürdükten sonra on bir kill oldu. Şu karşıda da bir tane bot var. Tamam, bu da gitti. Neyse dostlar, Galata Kulesi'nde oyalandığımız yeter. Diğer rakip pustu bir yere, bir türlü gözükmüyor. O yüzden köprüye geldim. Bakalım köprüde rakipler var mı? Aha, var var var, arka taraf dolu. Tamam dur. Şuradan ben köprünün üzerine çıkarsam bunları oynarım. Hemen şöyle gelip köprünün üzerine çıkalım. Beni umarım görmezler. Acaba deniz fenerinin olduğu yerde mi dolu ya? Oradan da bir sesler geldi sanki. Neyse, şu arkadaki binaya gözükmeden hemen en azından şu arka tarafa geçersem benim için daha iyi olur. Şu anda bana doğru gelen bir tane rakip var. Hoş geldin kardeşim. Şu anda bana hiç gözükmüyorsun. Kötü sprey. Tamam, bu düştü. Şimdi arkadaşının bunun kaldırmasını bekleyelim. Bak bak, direkt araçla gelecek galiba kurtarmaya. Sanıyorlar ki ben buradan onları görmüyorum şu anda. Bak böyle sessiz durursanız pusularınız çok kolay oluyor. Bak hoş geldin kardeşim. Arkadaşını hemen kurtarmaya çalıştığın anda öleceksin. Tamam. Bu da gitti. Birazcık bunların arkadaşlarını da beklesem mi ya da hiç beklemeye gerek yok. Hemen öldürelim, tamam. Şöyle azıcık mermi buldum. Ulan mermileri bitirmiş rakipler ya. Nereden geldi lan o? Galiba köprüde arka tarafta hala rakipler var da. Neyse, ben mavi alanın içerisine güzel bir tane yer bulayım en iyisi. Çünkü orası çok kalabalık. Arada kalabiliriz. İki tane farklı rakip var. Bir de mavi alan da geliyor tam aksine. Yoksa ben kaçmazdım da. Mavi alan geliyor. Şurada bir canımızı yenileyelim. Şimdi şu mavi evin arkasına galiba araç geldi. Bir silah sesleri, araç sesleri falan gelmişti. Hemen çatıya çıkalım bir. Aynen, araç gelmiş. Aha, kaçıyor birisi. İzin vermem kardeşim. Tamam, bu gitti. Birisi de aşağıda şu anda. Ayak seslerini duyuyorum. Acaba bunu öldürsem mi? Arkadaşının yerimi söylüyor olabilir şu anda. Hemen öldürelim hatta bunu. on beş kilimiz geldi. Güzel.
Aha, gördüm rakibi. Gel gel kardeşim, arkadaşın gibi sen de mi kaçıyorsun? Ulan nasıl düşmedin ya? Normalde bana bir tane ateş ediyorlar, düşüyorum. Neyse kardeşim, bombamla yeni arkadaşımla seni tanıştırayım. Bugün çok düşmanı tanıştırdım. Seni de tanıştırabilir miyim? Memnun oldum der gibisin. Tamam, bu da gitti. on altı kilimiz oldu. Bayağı on bir kişi daha var. Güzel. Devam edelim pusularımıza. Şimdi hemen rakiplerin şekilli şukullu arabasını aldım. Hemen mavi alanın içerisine girmek üzereyim. Aa, dur dur, şu anda efsane bir tane pusu fikri aklıma geldi. Hemen sizde de bu şekilde mavi alan kapanırsa güzel bir taktik yapabilirsiniz. Gösteriyorum hemen. Örümcek ağı özelliğiniz varsa ilk önce su kulesine, çatısına çıkmanız lazım. Ama buradan çıkamıyoruz. Direkt bu çatıdan çıkarsak daha kolay olur. Rakipler gelmeden çıktım. Daha sonrasında da büyük su kulesinin çatısına da bakın bu şekilde çıkabilirsiniz. Şimdi tek yapmanız gerekenler güzel zamanlamayla rakipleri öldürmek. Karşıya drop düştü de. Bende dürbün yok şu anda. Lazerle oraya doğru ateş edersem benim yerimi fark edebilirler. O yüzden hiç ateş etmeyeceğim. Alsınlar drop'u. En son bunlara doğru zaten mavi alan kapandığı için gideriz oraya doğru. Şimdi şu karşı dağın tepesinde birisi var. Direkt buraya birisi gelmiş şu anda. Hemen bunların biraz yakınlaşmasını bekleyelim ki dürbünümüz yok şu anda. Dürbün olsa öldürürdük de dürbün yok. Hatta dediğim gibi oldu. Yakınlaşmaya başladı şu anda rakip. Hemen şu kulübenin de arkasına geçerse, bana doğru gelirse öldürürüz bunu. Dağın tepesindeki rakipler umarım beni görmezler şu anda. Aa, yandan da birisi geliyor bana doğru. Sen de gel kardeşim. Sen de biraz yakınlaşmanı bekleyeceğim senin de. Acaba hangi rakip daha ilk önce gelir? Galiba sarı rakip daha önce gelecek. Tamam, ilk etapta kötü sprey attık da sonradan düzenledik spreyimizi, düşürdük bunu. Tamam, şuraya doğru bir saklanalım biz. Her an dağın tepesindeki rakip görebilir bizi. Gel bakalım kardeşim. <laughs> Nasıl bir de geliyor. Tamam, bu da gitti. on sekiz kilimiz oldu. Bizim dışımızda da dört kişi kaldı. Galiba dostlar sizlere win geliyor bu elde. Demek ki pusu yaparak çok kolay bir şekilde rakipleri öldürebiliyorsunuz. Bu şekilde rank da kasabilirsiniz. Fatih de olabilirsiniz. Ama bundan sonra pusu yapacağımız bir yer kalmıyor. Artık kendi yeteneklerinizi gösterebilirsiniz bundan sonra. Ben de hemen şöyle aşağıya doğru atlayacağım. Hemen şöyle etraflarından dolanalım rakiplerin. Biraz daha hızlanmam lazım. Öbür rakipleri öldürürseler direkt buraya doğru bakabilirler. Hatta örümcek ağıyla oraya doğru gidelim. Şöyle şuraya gitsem bence onları daha iyi görürüm. Beni gördü galiba. Tamam, bir gitti. İki gitti. Oy, neler neler yapıyorum ha. Efsane refleks yaptım şu anda. Nasıl beni öldüremedi? Galiba yere yattığım için hayatım kurtuldu şu anda. Bizim dışımızda da iki kişi kaldı. yirmi kilimiz oldu. Gayet güzel devam ediyorum. Nerede acaba bunların ateş ettiği rakip? Karşıda bir yerde olması lazım. Gördüm. Tamam, aracın orada. Kardeşim yanlış kişinin üzerine geliyorsun. Bir gitti. Ağacın orada.
Tamam tamam, bunda Groza var. Biraz sakin davranmam lazım. Groza'yı hafife alamam. Her an yani öldürebilir ya bizi. Heyecan yaptım şu anda. Heyecan yaptım. Rush yapıyor bana doğru. Hemen hadi kitimi basmalıyım. Gel lan bakalım şimdi. Groza'yı hafife almayın. Groza affetmez. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi yirmi kill ile ikinci olmayı başardım. Aslında son yaptığım hatayı yapmasaydım birinci bile olabilirdim. Ama gördüğünüz gibi size şu anda gösterdim nasıl pusarak rank kasabileceğinizi. Bu şekilde siz de rank kasabilirsiniz. Evet dostlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.